Burası Ordu'nun göbeği. Ordu'nun merkezi. Burası Ordu. Ya arkadaş, şu hale bakar mısınız ya? Ya bu, bu bir cinayet ya. Yani bu, bu hakikaten bu kente karşı işlenmiş bir suç. Burası bakın neresi? Ya bu ne arkadaş ya? Kanal resmen buradan akıyor. Nerenin kanalı acaba merak ediyoruz. Yani koku algılama yeteneği çıkan telefonlar olursa fark edeceksiniz ki buradaki koku, bakın bu. Yani neresi mi diyorsunuz? Bakın. Hani fotoğrafa ya da videoya ekleme yapıyor demesinler diye şey yaptım. Ya Allah'ını seven arkadaş ya. Bir tane çevresini seven. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Ya bu nedir arkadaş ya? Şuraya bakın ya. Büyükşehir Başkanı'nın yerinde ben olsam, ki mümkün değil olabilemem. Çünkü nasıl olacağım ki? Abi yapılacak tek bir şey var. Buranın ağzını kapatacaksın. Buranın ağzını, şu ağzı kapatacaksın. Nereye basıyorsa, su nereye basıyorsa orada kanal geri çıkacak. Baksanıza şu karabatağa. Bakın. Bir de yıkanıyor suda güzelce. Kanal şurası.
Yazık. Gerçi onların e, şeyi e, hijyeni e, <laughs> kaldırır da bizimki kaldırmıyordur. Ama bu tuvaleti buraya akıtanı, bu kanalizasyonu buraya akıtanı, bakın Büyükşehir, tabii Büyükşehir diyoruz, OSKİ aslı. Aslı OSKİ. OSKİ'nin bunu bulması lazım. Ama OSKİ bunu bulamaz. Niye bulamaz? Çünkü talimat verilmez. Talimat verilirse onu bulur. Eminim. Evet, kapatıyoruz. Hoşça kalın diyoruz.